Size de çok teşekkür ederiz.
Çok kısa bir görüşme olabilir. Avukatın söyledi herhalde.
Hı hı, biliyorum, haberim var.
Peki o halde sizi yan odaya alayım. Birazdan işinizi getirecekler.
Sağ olun.
Abdullah Bey'i alabiliriz.
Umut.
Git ne olur. Beni bu halde görmeni istemiyorum.
Olur mu öyle şey? Ben senin suçsuz olduğunu biliyorum ki.
Ne olur git Nursema. Bakamıyorum yüzüne.
Sen benim diğer yarımsın. Her şeyimsin. Ben seni bırakıp nasıl gideyim? Çıkacaksın. Aklanacaksın da. Avukatlar çalışıyor, sen hiç merak etme.
Herkes bana hırsız diyor değil mi?
Olur mu öyle şey? Kim diyebilir ki?
Affet beni.
Sen beni merak etme, tamam mı? Annemlerdeyim. Ve senin çıkmanı bekleyeceğim.
Ya çıkamazsam? Her şeyden beni suçluyorlar Nursema.
Çıkacaksın. Çünkü senin hiçbir suçun yok.
Özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Özür dilerim, tamam mı? Çok özür dilerim senden.
Hanımefendi, görüşme süreniz bitmiştir.
Sevgilim. Seni çok seviyorum, tamam. Seni çok
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.